Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı.
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları geliyor.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak?
Babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?
Vermiyor musun şimdi parayı he? Ben de... Ne? Konuşsana lan! Konuşamıyorsun, değil mi? Verecek misin lan paraları? Döverim ha! Yeter lan artık! Vereceksen ver parayı, eşşoğlu eşek!